Hoş geldin. Bugün Türkiye-Ukrayna Kültür Merkezi'ni Harkov Politeknik Üniversitesi'nin hazırlık binasında açtık.
Evet.
Açılışımıza hoş geldin. Teşekkür ediyoruz. Üniversite hakkında, şehir hakkında varsa görüşlerin alabilir miyiz?
Üniversitemiz çok güzel bir üniversite. Ee, Harkov'u da çok seviyorum. Özellikle yazın da çok ayrı bir güzelliği oluyor. Ee, bu Harkov çok büyük bir şehir.
Bu sene hazırlık sınıfı bitirdin herhalde.
Evet, bu sene hazırlık sınıfım bitti. Lisans eğitimine başlayacağım.
Hangi bölüm düşünüyorsun?
Petrol, doğalgaz mühendisliği düşünüyorum.
Petrol, doğalgaz mühendisliği. Türkiye'de yükselecek bir bölüm. Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
İsteyen e, yani isteyen bütçesine göre geçinebiliyor. Yani herkesin kendi şeyi, kendiniz yurtta yaparsanız yurtlarda mutfak var. Her e,
Her odada tuvalet, banyo var.
her odada tuvalet, banyo var.
Odanın içerisinde.
E, odalar geniş, güzel. E, yurt güvenli, giriş çıkışlarda sürekli belgelerimizi soruyorlar.
Yurt güvenli mi?